Evet arkadaşlar, yağmurlu bir günde Zeynep arkadaşımızla rampada duruş ve kalkışı yapacağız inşallah. <laughs> Çok güzel yağmur yağıyor, değil mi Zeynep'ciğim?
Evet.
Evet. Şimdi rampaya gelmeden önce ne yapıyoruz? Sinyalimizi veriyoruz. Taralı kısmın üstüne geldiğimizde duruşumuzu gerçekleştireceğiz. Bunun için hafifçe sola doğru, sağa doğru eğimimizi yaptık ve ilerliyoruz. Üçgenin üzerinde duruyoruz. Durduktan sonra hazırlıklarımız başlıyor. Nedir hazırlıklarımız? Öncelikle vitesimizi 1'e almak. Sonra sola sinyal vermek. Ayağımız frende ve debriyajda iken debriyajımızı yarım tutmak. Motorun sesini duyuyoruz. Evet, duyduk mu Zeynep'ciğim? Tamam.
Evet, duyduk.
Bırakmıyoruz debriyajı. Solda kontrol ediyoruz.
Şu an araç var.
Evet. İyice emin olduktan sonra freni bırakıp gaz veriyoruz. Harikasın. Ver gazını bir tanem. Verdik gazı, verdik, verdik. Hızımız arttıktan sonra vitesimizi 2'ye alıyoruz. Ve böylece rampadan kalkışımızı gerçekleştiriyoruz. Tebrikler vallahi Zeynep'ciğim, çünkü yağmurlu bir havada çok güzel bir sürüş yaptın.
Sizin sayenizde hocam.
Canımsın ya.